Evet, bugün C S ikideki hile sorununu konuşacağız. C S ikideki bu hilelerin sebebi ne olabilir? Neden bu kadar çok hileciyle karşılaşıyoruz? Bunların amacı ne? Ne yapmaya çalışıyorlar? Bu hile problemi çok uzun süredir devam eden bir problem. Şimdi konumuza şöyle başlıyoruz. Bu hile problemini bağlayacağımız yer. Öncelikle sorunun kaynağına bakmamız lazım. Yani bu hile programı vesaire nereden indirilir ya da ne kadar kolay, bunu konuşmayacağız. Bunun sorunun temeline ineceğiz. Sorunun temelinden başlıyoruz. Şimdi sorunun temelinde Papa'nın şapkası antik Dagon tanrısını anımsatıyor. Balık tanrısı Dagon, yani kafa şekline bakarsanız Papa'nın şapkasıyla çok büyük bir benzerlik görebilirsiniz. Eski metinlerde bilgi ve otoriteyi temsil ederdi. Bu gördüğünüz Dagon tanrısının <clears throat> kafası. Bu tasarımın günümüze kadar korunması antik sembollerin modern dünyadaki etkisini gösteriyor. Ama bu sadece sembollerle mi sınırlı? Bakalım. Anunnaki, Anunnaki mitolojisi antik Sümer metinlerinde gökyüzünden gelenler olarak geçen varlıkları tanımlar. Onların insan ırkını kontrol etmek ve şekillendirmek için dünyaya geldikleri söylenir. Çam kozalağı bu varlıkların bilgiyi sembolize eden figürlerinden biridir ve Vatikan'da modern yapılarında süslemelerine kadar birçok yerde görünebilir. Örnek veriyorum, Papa'nın mücevherleri ya da o semboller, Vatikan'ın kendisi. Buralarda görebilirsiniz. Reptilyanlar insan formunda görünen ancak aslında farklı bir tür varlıklardır. Teoriye göre bu ırk dünyayı manipüle ederek kontrol altında tutmaya çalışıyor. David Icke gibi araştırmacıların Rockefeller ve Rothschild gibi ailelerin reptilyan soyundan geldiğini ve bu ailelerin dünya üzerinde güç dengesini yönlendirdiğini iddia ediyor. Reptilyanların temel stratejisi insanları manipülasyon ve üstünlük yoluyla hükmetmek. Oyun dünyasındaki hileciler de bu davranışlardan birer modern yansıması olabilir mi? Buna bakacağız. Reptilian olduğu iddia edilen bazı isimlerden bahsedelim önce. En barizlerinden Kraliçe ikinci. Elizabeth. Reptilian teorilerinin en çok bahsedilen isimlerinden biri. Uzun yaşamı ve global etkisi bu iddiaları çok güçlendiriyor. Rockefeller ailesi finans dünyasındaki en güçlü ailelerden biri. Teoriye göre kontrol ettikleri ekonomik sistem reptilyan bir düzen parçası. Elon Musk, teknoloji dünyasındaki hızlı yükselişi ve insanlık dışı olarak nitelendirilen zekası reptilian olduğuna dair bir komplo teorisi besliyor. Papa Francis'in Güney Sudan liderlerinin ayaklarını öpmesi bir barış çağrısı olarak görülse de bu ritüelin reptilyan bir bağlılık sembolü olduğu iddia ediliyor. Bu tür ritüellerin aslında bir güç ve kontrol mekanizması olduğu düşünülüyor. Peki bu semboller, bu teoriler oyun dünyasına nasıl bağlanıyor? Rekabetçi oyunlarda hile kullananların reptilyan bir strateji olan manipülasyon ve üstünlük sağlama yöntemlerini benimsediğini söyleyebiliriz. Neden? Çünkü adam size karşı bir üstünlük sağlıyor hile kullanarak, sizi manipüle ediyor, sizin alacağınız oyun zevkini de mahvediyor.
Tamamen bencilce bir davranış. İşte C S ikideki hileciler adalet sistemini alt üst ederek kendi kurallarını yaratıyorlar. Tıpkı reptilyanların toplumu kontrol etmeye çalıştığı gibi hileciler de oyuncuları manipüle ediyor. Bazı teorisyenler, yani bazı işte ben e, yorum yok. Hile yapanların bilinçli olarak bu sistemi çökertmeye çalışan reptilyanlar ya da onların etkisinde olan insanlar olduğunu öne sürüyor. Belirli teorisyenler. Sadece ben değildir yani büyük ihtimal. Değil mi? Şimdi antik çağda modern oyunlara uzanan bu güç yarışması, reptilyanların içinde bulunduğu antik sembollerden reptilyan teorisine ve modern oyun dünyasına uzanan bir hikaye. İnsanoğlu güç ve kontrol arayışı, reptilyanların insanlık üzerinde etkisi. Yani evet abi, bu kadar yeter. Akıl sağlığım iyi değil artık. Dayanamıyorum. C S ikiyi sikeceğim en sonunda. Yeter. Bir eliyle gelmesin artık. Bir el. Bir el. Bir el. Dayanamıyorum.